Esselamu Aleyküm. Biz Kudüs'ü kurtaracağız. Kudüs bizi kurtaracak. Kudüs bizim ilk kıblemizdir. Kudüs İsra'nın gerçekleştiği makamdır. Kudüs kurtulmadan hiçbir Müslüman huzur içinde olamaz. Onun için Mavi Marmara davası sadece mazlum bir halka insani yardım davası değil, bizim için bir din davasıdır. Filistin davası bizim için evet bir insanlık davasıdır. Filistin davası bizim için bir tarih davasıdır. Filistin davası bizim için milli bir davadır. Anadolu'nun işgali Filistin topraklarından başlamıştır. Onun için Filistin davası, Mavi Marmara davası ötekilerin, kardeşlerimizin değil, doğrudan doğruya insan olarak, Müslüman olarak, bu ülkenin bir çocuğu olarak bizim kendi öz davamızdır. Kudüs'ün kurtuluşu sadece Filistin halklarının kurtuluşu olmayacak. İslam ümmetinin kurtuluşu olacak. Sadece İslam ümmetinin kurtuluşu değil, insanlığın kurtuluşu olacak. Çünkü biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana zalime karşı olacağız. Mavi Marmara davası bu anlamda insanlık davasıdır. Zaten onun şekli de Nuh'un gemisini andıran şekilde vicdanlı insanların ortak gemisi oluşuydu. Sadece bizim değil, insanlığın vicdanını temsil ediyor Mavi Marmara. Bu anlamda vicdan sahibi insanların fıtratlarıyla barışarak sadece İsrail'e değil, şeytanın tüm işbirlikçilerine karşı, insanlara ilahlık ve Rablik taslayanlara karşı bir başkaldırının adıdır. Mavi Marmara Bu topraklardan, bu sulardan yola çıktı. Mavi Marmara'nın Gazze önlerinde uğradığı saldırı İsrail tarihi için bir milat anlamı taşıyor. Tarihindeki geri dönüşü olmayan bir yenilginin başlangıcıdır. İsrail bugün Şamaroğlanına dönmüştür. İsrail umudunu kaybetmiştir. Batılılar bugünkü Filistin yönetimini tanıyarak bir an önce İsrail'in o yönetimle uzun vadeli işbirliği anlaşması yaparak, taahhütler yaparak kendi varlığını garanti altına alma derdine düşmüştür. Çünkü yarın Filistin'in yöneticileri Gazze'nin yöneticileriyle aynı inanç, aynı ideoloji, aynı davanın insanları olacaklar. Kudüs'ün kurtuluşu aynı zamanda Mekke'nin ve Medine'nin kurtuluşu olacak. Mekke'nin, Medine'nin kurtuluşu ise camilerimizin kurtuluşu olacak. İslam ümmeti Kudüs'te kendi vahdetini arıyor. Kendi geleceğini arıyor. Ben bugün şehitlerimiz için ağlamaktan söz etmiyorum. Bir şeb-i aruzun, bir kavuşma gününün mutluluğunu paylaşmak için buradayız. Allah'a gönderdiğimiz elçilerimizin uğurlanma günüdür bugün. Onlar sadece babalarının çocukları değil artık, ümmetin çocuklarıdır. Bizim adımıza şehit oldular ve bizim şehadete adaylığımızı temsil ediyorlar. Sizleri bir kandil öncesinde, bir fetih gününün yıl dönümünde ve Türkiye'de önemli bir tarih olan seçim takviminin öncesinde böyle bir günde Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Her Müslüman bir bardak su dökse İsrail'i sel alır. Bizler bardaklarımızı kanlarımız ve gözyaşlarımızla bile doldurabiliriz. Selam olsun size.